Bu ne? Aa, aşk olsun Veli. Benim senden senet alacağımı mı sandın?
Alacaksın tabii ki Şermin. Borcum borç.
Katiyen olmaz. Kaldırır mısın şunu? Benim sana itimadım var.
Biliyorum itimadım var. Ama hayat bu. Ölürüm kalırım, bir şey olur. Hiç değilse şirketimden tahsil edersin.
Allah korusun. Ne biçim konuşuyorsun?
Şermin al lütfen. Rica ediyorum.
Peki. Hiç lüzum yok ama madem öyle hissediyorsun. Para meselesini ne yaptın?
Bebek'teki dairemi satılığa çıkarttım.
Ya.
Evet. Gerçi diğerinin altına gitmesine gönlüm hiç razı değil ama. Her neyse konuşmayalım bunları. Başka şeylerden bahsedelim.
Bunları alır mısın?
Ne bu? Mücevherlerim mi?
Bunları sat, ihaleye gir.
Katiyen olmaz.
Veli.
Şermin, bunlar senin ziynetin. Alacağım mı zannettin? Hem aile yadigarı oldukları çok belli.
Aman, ailem kaldı ortada. Boşu boşuna duracaklarına bir işe yarasınlar. Lütfen. İçine sinmiyorsa ortak olalım.
Nasıl yani? Ortak olalım, ihaleye beraber mi girelim diyorsun?
Evet. Ben de bir gelir sağlamış olurum. Ama sen istemiyorsan.
Hayır, hayır. İstemez olur muyum? Eğer öyle diyorsan olur bak. Bu şekilde kabul ederim.
Bak ne güzel oldu. İkimiz de kazanacağız.
O zaman otele gidelim.
Ya şimdi bir gören olur. İkimizi birlikte görecekler diye zaten yüreğim hep ağzımda.
Şermin, Adana'da değiliz ki. Seni burada kim tanıyacak?
Canım beni bir tek Adana'da mı tanıyorlar?
O zaman ayrı ayrı girer çıkarız. Hadi.
Hazırlatıyorum evrakları.
Tamam. Ben imza için sonra gelirim. Gideyim şimdi.
Hemen mi?
Ne yapayım? Anca giderim.
Peki. O zaman ben seni ararım.
Tamam. Aa, otelin numarasını versene, ben de seni arayayım.
14.29, yok 49.29. Kaçtı? Hatırlayamadım ben şimdi. Otele gidince öğrenip ben seni arayayım, olur mu?
Olur. Hadi o zaman.
Güle güle. Aklım sende. Unutma.
Eyvallah abi. Bitti mi iş? Bu kadar mı?
Ufak bir işim daha kaldı. Bir yere kaybolma. Benden haber bekle.
Tamam.